Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fenerbahçe Konyaspor maçıyla birlikte. Yeniden F M yirmi dört Delux Oyun kanalına bir sezonun kaçırmam oldu, ben de hatırlamıyorum falan. Devam ediyoruz işte. Konyaspor en son ne yapmıştık? En son şampiyon gruplarını belli arkadaşlar. Bizi bitirmiştik. Şimdi ise Konyaspor maçıyla lige başlıyoruz. Hadi bakalım. Hemen biliyorsunuz zaten lig ve Süper Kupa'yı atladığımız bir kariyer. Sadece Şampiyonlar Ligi maçlarını izlediğimiz bir kariyerde. Devam ediyoruz ve Konya'dan sonra Borussia Dortmund, Trabzonspor, City, Kasım maçı oldukça zor rakipler var ama ben bunlara şaşırmam arkadaşlar. Önceki maçta kimdi Kayseri'ye de attık. Şimdi Konya'ya sekiz attık. Güzel bir şey var. <laughs> Şimdi sırada Borussia Dortmund var. yirmi üç maç yenilmez bir serimiz var. Onu sana şöyle göstereyim bana. yirmi üç maçı yenilmeyen bir Fenerbahçe var. İlk maçta Trabzon'da beraber kalmıştık geçen sene. Ondan belli yani geçen sezonda kaç maç bu? Geçen maç geçen yani ama konuşamadım. Geçen senenin Ocak ayından beri yenilmezlik serimiz devam ediyormuş arkadaşlar. Ve toplam yirmi üç maç yenilmezlik serimiz var. Gayet güzel bence. Hemen Borussia Dortmund maçı hemen oynayalım. Dur bir dur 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 dur. Evet arkadaşlar, Dortmund maçı geldi. Çattı. Efendim iki galibiyetimiz var. Üçüncü galibiyete gidelim. Bugün Muket burada var, sol bek. Sağ bek oyuncumuzu sol bek oynatıyoruz. Bakalım. Tabi Dortmund maçında ne kadar olacak onu da göreceğiz. Böyle bir deneme yapıyoruz. Tabi adam bir sağ bek ama belki sol bek de oynayabiliyordur. Aynı bek değil sonuçta. Belki bir değişik beki ama yani adam bek sonuçta. Bekleri oynar. Niye bekleri oynar yani. Bu konuşamadım. Neyse arkadaşlar, biz spikeri başlayalım. dört iki üç bir taktiğimizle birlikte Dortmund karşısındayız. F M D'si taktim aman neyse. F M D'li siyaseti tahtına ben çok bir şey yapıyorum. Neyse. <laughs> Şöyle işte arkadaşlar, siz anladınız. F M D siyasete bakmanızı tavsiye ederim. Bu kanalda, bu kanalda ve F M D'sinde güzel güzel içeriklerimiz başladı. Orada Türkiye kariyeri yapıyoruz ve sürdürüyoruz. Şu an üç sezondur o kariyere devam ediyoruz ve burada da ilk sezon Fenerbahçe kariyerimiz var. Hadi bakalım devam edelim. Metin Ber. Ah Metin Ber, bizi korkutma Timber. Gol attı Timber. Neyse işte. Ben de orada kalıyor Messi'ye. Bravo Messi'ye. Bent. on altı sene. Bent yaptı ortayı. Messi'ye çıktı, aldı topu. İlhan Messi'ye. Gerçekten güzel bir kaleci. yirmi üç yaşında henüz ve Fenerbahçe parlak bir geleceği olduğuna imzamı atarım. Wenderson, Arda Güler. Wenderson, Timber. Wenderson yaptı ortayı. Suket vurdu kafayı. Kobel. Çok ağır bir top aldı Kobel. Kobel uzun bir top. Messi adamın elinde semekli oldu. Daha sonra Kobel kalede. <laughs> David Robert Fofana vurdu gol. Datro Fofana'nın golüyle Fenerbahçe bir sıfır önde. Tribünler ayakta.
Datro Fofana bir kez bir kez daha Borussia Dortmund'a gol attı. Fofana'da gol yemek nasıl bir duygu Nuri Şahin hocam diye soran bir Yasin Tatlı olabilir kenarda. <laughs> Neyse işte. Üçüncü galibiyete doğru gidiyoruz arkadaşlar. Borussia Dortmund. Fofana ben de. <laughs> İşte dedim ya sana Fenerbahçe kariyerinde aldım diye. Oldu gözüme nasıl gitmiş ya sandım ya. Arda Güler, Messi. Messi şimdi Dolly oynadım. O Chelsea'ye gelmiş vardı. Gözüme nasıl geldi o kadar orada aklıma mıydı? Neyse. Timber, Arda Güler, Pablo, Timber. Şimdi Suket oynadı. Suket. Arda Güler güzel pas. Arda Güler gidemedi. Çok sert müdahale. Salih Özcan. İki Türk kardeş birbirlerine girdiler. Salih Özcan kırmızı kartı yedi tabi. Oha, nasıl Salih Özcan kırmızı kart yedirdi lan Arda'ya bak. <laughs> Ben böyle bir şey görmedim bu arada. He, Dortmund'da. Ama kırmızı kart yedi. Oy, oyundan atıldı Arda. Timber vurdu, olmadı kabul. Sene yirmi sekizde kanka. Sene yirmi sekizde gidebilirim yani. <laughs> Öyle diyeyim sana. Sene iki bin yirmi sekiz ve kırmızı kart yiyen Salih Özcan hala değişmeyen bir şey. Süle. Nikola Süle ile geliyor Fenerbahçe'ye. Datro Fofana. Suket oynadı. Suket Arda Güler. Güzel pas. Arda vurdu, Arda gol. Arda Güler'le Fenerbahçe ikiyi buluyor. Şuralardan Suket'in gömmesi güzeldi. Orada Suket cezadan Arda'yı görüp güzel bir pas sunlamasıyla iki sıfır yaptı Fenerbahçe. Wenderson. Arda. Wenderson tekrar Arda. Arda her yerde oynuyor anasını satayım. Aynı şey gibi. Neydi lan? Adam <laughs> hemen alanı kadının. Messi gibi işte. Arda Güler. Her yere gidip alıyor topu. Diyor abi. Mesut Özil abi. Mesut Özil bak. Mesut Özil. Şimdi aklıma geldi. Mesut Özil her yere gidip top alıyor diyor ki bence. Paris Saint Germain Galatasaray iki atmış. Fenerbahçe'de iki sıfır Dortmund yeniyor. Güzel bir şey bence. Paris Galatasaray iki. He, iki sıfır Galatasaray'ı yeniyor. Biz de iki sıfır Borussia Dortmund yeniyor Şampiyonlar Ligi'nde. <laughs> Galatasaray Galatasaray intikamını Almanya'dan alıyoruz. Arda Güler. Vove. Şimdi Wenderson. Vove'ye güzel pas. Fofana vurdu, olmadı. Gerçi Dortmund vurmadı, pardon ya söyledim. O kimdi lan? Ben Leverkusen Sevilla'yı yeniyor. Suket yaptı ortayı. Arda geçmedi Arda'ya. Arda ne yaptın Arda çocuğum? Sıdika. Vove aldı. Şimdi Pablo Mayla. Pablo Mayla çok efsane bir isim ama maalesef topu kaptırdı. <laughs> <laughs> Adım Brezilyalı ama. Suket. Pablo Mayla şimdi Rober'le oynadı. Suket, Rober, Arda Güler, Datro Fofana, Doyle, Callum Doyle, Anderson. Evet. Arda Güler. Arda sırmak istedi, önü kapalıydı. Timber bıraktı. Şu anda bir seviye söylüyor. Rover vurdu, gol! Jonathan Rowe. Vardı, inceleniyor. İnceledi. Gol geçerli. üç sıfır. Çok sakinim bak. Hiç korkmuyorum bile. Metanic, Kobel. Oha. Şule. Nikola Şule şimdi Suket'le oynadı. Nikola Şule bilmiyor mu lan? Bayern Münih'te oynamış ya yaşlı kurt. Bayern Münih'te geçti tabi de. Şimdi sonra da yaşlandı. Bayern Münih'in oyuncusu kanka. Arda Güler. Ama nasıl tanımıyor lan? Niklas Süle'yi tanımıyor mu? Niklas Süle'yi tanımıyor. Niklas Süle'yi tanımıyor adam. üç sıfır kazandık kardeşim. Bu son maçı çekeceğim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Trabzon maçındayız. Ve Fenerbahçe Trabzon derbisine şöyle bir atlamayla skorunu görüyoruz. Adamlarda Babak Bakır var. Babak Bakır bakıp Trabzon'u galibiyet getirecek mi? Biliyorsunuz son iki maçta bir gibi bir varlık almıştı. Şimdi var böyle. Ben bu sonucu artık bir şey diyemiyorum. Çünkü bizim arkadaş var. Nefret duyacak ama bir şey demeyeyim. <laughs> Yani dört sıfır. Hmm. Yani iki gol atmadı Allah'tan. <laughs> Ben dedim tam dört iki vermişsin diye de dört sıfır bitti kanka. Tam tahminim doğru çıktı bu arada. Arda Güler, Fofana, iki gol falan atmış arkadaşlar. Böylelikle dört sıfıra kazandık ama hala lideriz. Olsunumuz yok. beş gol. Oo, oha lan beş gol beraber. Bu sezon biz ne yapalım bitiririz bu ligi. Ben size öyle diyeyim. Oha Ankara iki sıfır kazanmış. Beşiktaş üç sıfır Eyüp'ü yemiş. Galatasaray Rize'yle nasıl beraber kalıyor çok merak ediyorum arkadaşlar. Neyse işte. Hadi bakalım Manchester City maçı video bitireceğiz. Hemen City maçına geçelim. Evet, City deplasmana geldik arkadaşlar. Pep Guardiola karşı. Hedefimiz tabii ki mutlak galibiyet ama çok korkarak maça çıkıyoruz. Bakalım göreceğiz. İngiltere'deyiz. Manchester Stadından herkese mutlu akşamlar. Bu stadı sevenler, sayanlar çok iyi bilir. İngiltere'liler çok iyi bilir. Fenerbahçe çok iyi bilir. City of Manchester Stadyumundan mutlu akşamlar diye yapasörler. Şamil uzun süredir Fenerbahçe'nin boy gösterdiği lig etabında bu defa Pep Guardiola karşı Fenerbahçe. Zamanında bir maç oynamıştı ve City rahat bir şekilde Fenerbahçe yenmişti bu stadyumda. Fenerbahçe intikam istiyor. İntikam istediği maçta hedefimiz tabii ki de mutlak galibiyet ama olası bir beraberlik bizim işimize gelir. City'ye yenilmek önemli olan o Haaland'lı, Silva'lı, Foden'lu, Musiala'lı, Williams'lı, Rodri'li yıldızlarla dolu geçiş çıkardı City'nin on biri.
Ve Fenerbahçe'nin on biri. Messi, Doyle, Süle ve Pablo Mayla, Timber gibi, Arda Güler gibi yıldızlı Fenerbahçe kadrosunda. Tabii. Tabii City <laughs> daha demiş Fenerbahçe kadrosu ama Haaland gibi yıldızımız vardı bakıyorum. <laughs> Aynısı olmuş bu adam. <laughs> City Fenerbahçe maçı kim kazanacak? Haaland'lı City mi? Fofana'lı Fenerbahçe mi? Haaland'lı City kazanacak diyor herkes. <laughs> De burada. <laughs> Allah! Biz biz şey yedik biliyor musun? Biz, kankacığım bir şey yedik biliyor musun? Şimdi açık açık konuşmayayım da. Abi diyorum yedik. Timber sakatlandı. Timber. Orta saha oyuncum sakatlandı nasıl satayım. Oğlum dost mevkisi lan, orada oynayacak oyuncum yok yedekte. Cunka'yı koyduk. Orta saha kanat oyuncusunu. Vanderson. Arda Güler şimdi işte şeyi yedik. Evet arkadaşlar. Anladınız tarzda Vanderson. Williams aldı. Williams. Livramento. Ruben. Ederson. Livramento. Ruben. Çok güzel baskıdan kurtuldular. Foden, Musiala, Haaland. Haaland geliyor. Haaland vurdu Sule. Bravo Sule. Rove. Eder, Eder, Erling Haaland bir koşuyordu. Datro Fofana geliyor. Datro Fofana. Girdi çatana. Pas çıkarmak istedi ama o kalabalıkta Şuket. Musiala'ya faul yapıyor Suket. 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 <laughs> Sukut anlaşması imzaladık Suket'le. <laughs> Bu adamımız öyle biliyor musun? Hugo Suket'miş adamız. Sukut anlaşması gibi bir şey. <laughs> Doyle. Cunga. Şey yerine, tüm yerine girmişti. Vanderson sınamadı. Arda Güler şimdi aldı. Arda Güler sakatlığı var. Arda Güler risk aldı Arda Güler evladım. Bernardo Silva aldı. Ruben Dias. Eder. Eder. Aaa. İşte anlaş. <laughs> Ama böyle doğru gitti. Ederson. Uzun top falan. Musiala. Suket'ten kısmında Musiala olmuşuz. Çok kötü. Adam Musiala'yı tanımıyor lan. <laughs> Geç, geçti almış oradan. <laughs> Trabzon'a. Gvardiol sakat gördü. Gvardiol. Şimdi Mika Hamel. Ruben. Ruben Dias'dan Rodrigo. Şimdi Bernardo Silva. Haaland vurdu. Tabii ki böyle bir adama. Bu adama böyle bir pozisyon verirseniz fatura sağ olur. Ve bir anda offside dedi. İlginç. Haaland nasıl offside yakalandı? Türkçe telaffuzda anlaşma, anlatması mümkün değil. sıfır sıfır Haaland attı gol oldu ama offside oldu. <laughs> Haaland attı offside oldu. <laughs> sıfır sıfır ilk yarı ikinci yarı bomboş kaleye atabilecek mi Manchester City?
Tabi lan mesele varken kalede diyor. Fenerbahçe teknik direktör zor diyor da. Diaby. Henderson. Yine kaptırdık. Musiala ile geliyorlar. Musiala. Musiala. Gideceğiz ana Musiala. Çok ağır gol. Jamal Musiala. Oğlum biz ne yapıyoruz lan zaten? Hadi güle çıkarsana kardeşim. Arda Güler. Arda. Arda Güler. Ben <laughs> Savio oyuna dahil oluyor. Suket sokak gördü. Mücadelesi var. Yusuf Ander Duarte. Duarte de koyamıyorsun evladım. Şimdi Huke Sukiyet. Sukiyet'i de çıkartacak gibi duruyor. Ve Fernesta az önce görüyorum kanada. Bir çeşit bir de yapılacak gibi. Ander Duarte ve Savio ve Van Fernesta oyunda. Savio. Çok yıldız bir isim. City'yi tanıyan bir isim. Oradan geldi bize. Bakalım nasıl olacak, oynayacak hep göreceğiz. Eski tabla karşı Haaland. Gol attı. iki sıfır. Offside mi var acaba? Hayır. Golü iptal etti. İki gol Haaland'ın offside sayıldı. İlginç. Arda Güler çıkmıştı daha demin ve Duarte'ye bakmış. Yani Duarte de şu an kafasına övgü dolu hak eden bir pozisyon sergili gibi duruyor. Mesela önce bakıyorsun koysam. Bir de bir şey yapalım dur. Bir dakika. Tamam sonra. Afrika yerine Ander Duarte ile yetişti. Şöyle ha. Tamam. Öyle oldu. Siyaletlemeye devam ederken Rafinha da oyuna dahil oldu. Son bölümde Vanderson. Savio, Vanderson. Pablo Maria. Rafinha bıraktı. Olmadı. Ederson son da parmaklarıyla aldı topu. Ederson'a baskı devam ediyor. Ederson. Mika Marmol. Musiala. Geriye. Duarte'nin de baskı devam ediyor. Perez var. Doku. Vanderson çok sert bir pozisyondu. Vanderson kırmızı yedi ve takımın on kişi bakan pozisyonu yaptı sonunda diyebilirim. İyice dağıldı Fenerbahçe. doksan altı Beşiktaş, Livramento, Ruben, Ederson, Pamenta, Haksas, Nican'la geldiler. Bu şut hırsızlandı ve dışarıya çıktı top.
Ve maçın sonucu City bir Fenerbahçe sıfır. Beklediğimiz bir performans değil Fenerbahçe'den. Oldukça kötü bir performans sergiledi. Bu yenilgi oldukça hak eden bir Fenerbahçe oldu diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Kısa bir video söyleyeceğini söylemiştim. Bakın birkaç dakika bitmiş. Bana bakayım adresi bir de bitirelim. Arkadaşlar bir arada bakayım adresi. Bir dakika bir de tatlı işi gidiyor arkadaşım. Sonra başka bir tane Ertuğrul Doktora değil. Kontrol T Word'la birlikte çıkacağız. Evet, bakın şimdi skorla. Nasıl oluyoruz? on altı dakika bir bu kadar olsun arkadaşlar. Tekrar yeni videoda görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay. Bugün yetiştirebilirsem arkadaşlar bir de canlı yapacağım. Ertesi günden canlı yayın olacak diyeyim. Görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.